Hı.
Evet, kıymetli hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, bugün bir Ege türküsüyle
Evet.
başlamak istedim.
Farklılık oldu.
Evet, nasılsınız hocam?
Gayet iyi hamdolsun.
Ee, işitsel temsil sistemlerinde ikinci bölümü işliyorduk ve işitsel temsil sistemlerinin de önemli bir yerinde bırakmıştık. Çok da e, güzel gidiyordu. Bıraktığımız yerden alacak olursak, e, özelliklerini irdeleyecek olursak.
Öncelikle bugün işitselin üçüncü bölümünü yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu belirtelim. Konu çok geniş bir konu.
Hı hı.
Fakat bunu daha çok derleyip toplayarak saygıdeğer izleyicilerle paylaşmaya çalışıyoruz. İşitsel temsil sistemine sahip olan bireylerin özelliklerini sizinle burada belirtiyoruz.
Hı hı.
Öncelikle tonlama ve kelime dizilişi cümlede çok önemlidir. Yani sesin tını diyoruz ya, o tını dediğimiz tonu, vurgusu ve cümledeki kelimenin dizilişi son derece önemlidir.
Evet. Hı hı.
Görsellerde çok ilginç bir e, refleks vardır. Görseller ilk görüşte aşık olurlar. İşitseller öyle değil. İşitseller detaycıdır.
Hı hı.
Yani en uç noktaya kadar gidip bir şeyi irdeledikten sonra karar verirler.
Karar verdiler.
Dolayısıyla erkeklerin çok çabuk aşık olduklarını zannetmelerindeki espri budur.
Budur.
Yani yapı görsel olduğu için hangi bayanı görse bir anda aşık olduğunu zanneder. Bir süre sonra normale döner ama o süreç biraz sancılı geçer.
Hı hı. Hı hı.
Bayanda da işitselde bu tam tersi.
Daha çok böyle irdeleyerek, inceleyerek, detaya inerek gerçek anlamda kendine uygunsa o kararı verebilir, sevebilir veya aşık olabilir.
Verebilir.
Dolayısıyla burada çok büyük bir ayrım var. Bu noktada erkekler ve bayanlar acaba sorusunu sormasınlar. Yani acaba erkek arkadaşım olacak şahıs niye bana bu kadar etkili ve derin yaklaşıyor? Veya ben bu kadar sevgimi ifade ettiğim halde bir erkek olarak işitsel olan bir bayan neden bana bu kadar yavan davranıyor veya daha soğuk demeyeyim de daha yavaş davranıyor gibi bir yanılgıya düşmesinler.
Yavaş davranıyor. Hı hı.
Bu o insanların doğasından gelen bir şey. Bunu değiştirme şansları yok.
Bir şey.
Dolayısıyla işte iki taraf bir kısım özellikleri bildiklerinde bundan yararlanarak zorlayıcı bir tavır almazlar veya zorlayıcı bir etken içerisine girmezler. Dolayısıyla kazanan kendileri olur. Yani ikisi de birbirinin özellikle niteliklerini bilecek. Şimdi geçen hafta konuşurken siz bir nebze dediniz ki işitsel temsil sistemine örnekleyeceğimiz yani insanlar var mıdır?
Evet, evet.
Vardır. Mesela işitselde beyaz, sahnede yer alan beyaz renklerine sanatçı işitseldir.
Aha.
Uğur Dündar, haber sunucusu, harika ses tonlaması vardır.
Aha.
Cümleleri çok düzgün kurar. Bir an böyle gözünüzün önüne getirin, çok rahatlıkla gerçekten işitsel olduğunu net ifade edebiliriz.
Görebiliriz.
Okan Bayülgen mesela işitsel bir sanatçıdır.
Aha.
Yapı olarak zaten sanatçıların çoğunluğu istisnalar hariç işitsele yakındır. Yani kulak önemli, cümleler önemli, sanat önemli. Dolayısıyla işitsele çok yakındır. Belki görsel olanları var, var yani görsel olanlar değil. E, ama onlar işitsel boyutlarda var ama güçlü olan boyutlar onların daha çok
E, dominant, baskın olan tarafa e, konuşuyoruz biz burada.
tabii. Mesela Cem Yılmaz görseldir yapı olarak.
Aha. Görsel. Evet. Evet.
Fatih Altaylı görseldir.
Aha.
Şimdi siz Trump'tan örnek verdiniz.
Evet, Trump demiştim geçen.
Gerçekten evet. O kadar dikkat etmişsiniz ki o anlattığım ayrıntıya.
Evet, evet.
Göz temasından kaçıyor, birebir oturuyor.
Trump kurmuyor.
Birebir artı dinlerken e, Ukrayna liderini öne doğru eğilip böyle kulağını aynen vererek, yani adama bakma değil bakın, sesini dinlemeyi tercih ediyor.
Evet, ben buna dikkat ettim. Kulağını veriyor yani. Aha. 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 Aha.
Zelenski ona dik bakarken o tam aksine tam bir tipik işitsel örneği verdi.
Aha. İşitsel, işitsel.
Görsel boyutu var. Niye? Seri konuştuğundan biliyorum ama işitsel boyut burada arttı. Yani baskın olan boyutu.
Artı. Baskın taraf.
Bu boyutu gerçekten bu çok önemli.
Burada o kadar net veri var ki aslında saygıdeğer izleyiciler çok rahatlıkla bir anda hem kendilerini hem çevresindeki insanları lütfen gözden geçirsinler. Göz teması nasıl?
Nasıl? Değil.
Yani gözünüze bakmaktan keyif alıyor mu? Bunu lütfen aksi anlamasınlar. Yani karşı cinse bağışlayın.
Hı hı.
Böyle cüretkar bir bakış değil.
Bak, evet.
İnsani boyutta bakış normal mi? Veya özellikle kaçamak mı yapıyor? Ama bunu utandığı için değil.
Hı hı. Hocam buradan bir e, araya girmem gerekti sanki böyle bir şey e, cevaplandırmak adına.
Tabii memnuniyetle.
Acaba buradan şu mu çıkıyor? İşitsel insanlarla anlaşmak ya da onlar onları ikna etmek ya da onlar onlarla şey kurmak biraz zor olabilir mi?
Kesinlikle Fatihciğim.
<laughs> Evet, buradan çıkıyor.
Kesin, o kadar net söyledim ki, o kadar doğru ki bakın.
Daha zor değil mi? Daha zor.
O kadar doğru ki neden? Teferruatı seviyor.
Hı hı.
İrdelemeyi seviyor. Bir anda dalıp yüzmüyor.
Yüzmüyor.
Dolayısıyla çok iyi etüt ettikten sonra bir konuda karar veriyor.
Hı hı.
Bunun tek bir sakıncası şu Fatihciğim. Çok iyi durumda maddi olarak e, maddi durumlara sahip bir işitsel bayan veya erkek iş kurma veya iş yapma noktasında korkabiliyor. Geri adım atabiliyor veya iptal edebiliyor projesini.
Hı hı.
Onun yanına bir görsel gerekiyor. Yani evet, verdiğiniz karar doğrudur. Gelin bu işten caymayalım, vazgeçmeyelim, yürüyelim diyebilecek bir görsel gerekiyor.
Hı hı.
Yani işitsel imkanı olduğu halde o şüpheci ve tereddütlü kişiliğinden dolayı bir işe girmekten imtina edebiliyor veya başlamaktan imtina edebiliyor ki bunun içerisine bağışlayın sevgi bile var.
Başlamaktan imkanı.
Yani acaba o hani acaba sorusu var ya, yani bunu sevsem, aşık olsam sonum ne olur gibi.
Hı hı.
Yani böyle genelde tereddütlü şeyleri bilinç seviyesine çıkardığı için orada bir şey yaşıyor, bir boşluk yaşıyor.
Bir Hı hı.
Onu doldurabilmek önemli. Bir de onu ikna etmek önemli. Yani sakin bir sesle, yavaş yavaş konuşarak, gerçekten ona güven vererek ikna edebilmek önemli. İş yaparken de bağışlayın, aşk noktasında da.
Hı hı.
Yani erkekler bu noktada lütfen aceleci olmasınlar. Benim çevremde o kadar var ki Fatih Bey, bu tip erkek bağışlayın lütfen. Ee, evlenememiş, gerçekten kariyer sahibi, iş sahibi fakat bir ilişkiye başlıyor.
Hı hı.
En çok dikkatimi çeken şu, çok kısa bir sürede ilişkide kopuş başlıyor. Etüt ediyorum, yani rahat bana açılırlar. Diyorum ki nedir yani buradaki espri, absürt bir şey var mı? Yok diyor hocam.
Hı hı.
Nedir?
Hı hı.
Hocam diyor o kadar ilgimi çekiyor, o kadar ilgileniyorum, seviyorum ki çok fazla üzerine düşüyorum. Bakın bunu yaptığınız anda muhatabınız sizden kaçıyor, korkuyor, ürperiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani neden bu kadar üzerime geliyor?
Evet, üzerine düşüyor.
Yani niye bu kadar beni rahat bırakmıyor? Şimdi bu noktada müthiş bir çekişme başlıyor. Ve Birlikteliklerde dahi yani çok acele yap, davranınca muhatabınız insan sizin temsil sisteminiz gibi değilse e, farklı davranış biçimleri sergileyecektir. Dolayısıyla kolay olacağı zora sokacaksınız.
Hı hı.
Bu noktada sabırlı ve akıllı olmak lazım. Özellikle görsel olarak insanları uyarmaya çalışıyorum.
Evet.
Acele edip bir şeyi hemen olsun bitsin gibi bir eylem içerisine girmeyiniz. Sakin, sabırlı. Bakın ne diyorum. Bir işitselle iş ortaklığı kuracaksanız, arkadaş olacaksanız, evlenecekseniz, sevgili olacaksanız lütfen sakin olmayı becerin. Tane tane konuşun, onun anlayacağı biçimde ifade edin.
Hı hı.
Ve sürekli de o insanla göz teması istemeyin. Şimdi işitsellerin çok ilginç bir yönleri var. Fatih Bey, sevgiyi duymak isterler bakın.
Evet.
Sevildiğini hissetmek ister ama hissettirmek istemez. Çok garip bir şey bu bakın.
Hı.
İster ki eşi erkek veya hangi cinstense kendisi işitsel, sürekli benim eşim, benim arkadaşım beni çok sevdiğini söylesin ama ben söylemeyeyim. Şimdi burada denk, farklı bir denklem çıkıyor. Diyorsunuz ki ya ben bak bütün gücümü kullanarak iyi niyetimle sevdiğimi çok açık ifade ediyorum. Fakat bir türlü sevildiğimi hissedemiyorum. Söylemiyor, söylemediğinden değil. Temsil sistemi öyle. Onun sevgiye ihtiyacı var. Do- dokunsal gibi değil. Dokunsal hissettirmeyi sever.
Hı hı.
Yani sevgiyi böyle abartarak hissettirmekten çok hoşlanır.
Ona geleceğiz. Çok irdeleyeceğiz o konuyu.
Ha, ama işitselde bu yok. İşitsel tam tersi. Diyor ki sevildiğimi bana hissettir ama çok enteresan, ben sana bunu iade etmeyeyim. Bakın o opsiyonu tanımak zorundasınız.
Evet.
İnanıp güveniyorsanız tamam. Yani ben söylerim ama illa çok özür diliyorum, o da karşımda çok özür diliyorum, papağan gibi söylesin diye beklemeyin. Yok öyle bir şey. Ha, iki görsel kolay anlaşıyor. İki işitsel kolay anlaşıyor. Ama dokunsal, işitsel veya görsel farklı kişilerse maalesef anlaşmaları kendi algıladıkları veya düşündükleri gibi olmuyor. Bundan dolayı da çok ciddi problemler yaşanıyor.
Hı hı.
Yani boşanmalara geliniyor, iş ortaklığından ayrılıyor. Diyelim ebeveyn ve e, çocuklar arasında anlaşmazlıklar çıkıyor. Temel problem e, bizim temsil sistemlerini bilmememiz, bilmediğimiz için de kendimiz gibi düşünüp algılayıp niye benim gibi değil? Bu soruyu takıyoruz aklımıza. Bu soruyu kendimize soruyoruz ve cevap bulamıyoruz Fatih Bey. Çünkü zannettiğimiz şey benim gibi olacak. Benim gibi düşünecek, benim gibi davranacak, benim gibi yiyecek, içecek. İyi ama Fatih Bey diyelim böyle bir güzel mont giymiş, Ömer Uzunoğlu da ceket giymiş. Şimdi bakın Fatih Bey'in şapkası var, Ömer Uzunoğlu'nun yok. Yani şimdi Ömer Uzunoğlu diyemez ki.
Onun gözlüğü var veya başka fuları var.
Ha yaşa. Ha, yani illa aynı olacak diye bir şey yok.
Değil. Evet.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim yanlışımız bu. Yani Farklı temsil sistemlerini bilmediğimiz için en büyük yanılgıyı burada yaşıyoruz. Ve en büyük hatayı burada yapıyoruz.
Evet.
Öyle büyük hatalar yapıyoruz ki belki hayatımızın akışını değiştirebilecek büyüklükte hatalar yapabiliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Onun için tek ricam erkeklere iş yaparken de, eş edinirken de, normal sosyal toplum içerisinde de lütfen sakin olsunlar. Sabrı öğrensinler. Temsil sistemlerini bilsinler. Ben görselim ama muhatabım veya muhataplarım benim temsil sistemimden değil. Dolayısıyla aynı şeyi hissetmeyebilirler. Benim gördüğüm gibi görmeye, göremeyebilirler. Benim algıladığım gibi algılayamayabilirler. Dediği an problem çözülüyor. Ama neden sorusunu sorduğu an içinden çıkabilmesi mümkün değil Fatih Bey.
Mümkün değil.
Apayrı temsil sistemi. Yani bağışlayın, siz e, gitar çalıyorsunuz. Ben diyorum ki gitarda diyorum e, bir def sesi çıksın. Ama gitarda def sesi çıkmıyor.
Çıkmaz.
Def sesi defte çıkıyor, gitarda gitarın sesi çıkıyor. İşte bizi bizim karıştırdığımız nokta bu.
Bunu böyle kabulleniyor.
Ben bağışlayın bu alete sahibim. Ben diyorum ki def çalanda bu ses olacak. Olamıyor. Olması da mümkün değil.
Hı hı.
Bunu kabullenemiyoruz. Niye kabullenemiyoruz? Bilmediğimiz için kabullenemiyoruz.
Hı hı.
Yani buradaki en büyük eksikliğimiz Fatih Bey, biz e, kişisel gelişimi bilmiyoruz. Biz N L P'yi bilmiyoruz. Biz yüzeysel olsa dahi şu programda eğer dinleyebilseler gerçekten o kadar farklı şeyler öğrenebilirler ki.
Evet. Yani aslında inanılmaz şeyler veriyor.
Ama buna bile tahammül edemiyorlar yani.
Edemiyorlar.
Şimdi buna tahammül edemeyen insan elbette bir bedel ödeyecek hayatta veya birçok bedel ödeyecek.
Hı hı.
Dolayısıyla ilim ve bilime yakın olmak lazım.
Hı hı.
Gerçekten bilen insanlardan, gerçekten o işin uzmanı olan insanlardan bir şeyleri dinlemek çok şey öğretebiliyor insana.
Hı hı.
Okumayı herkes beceremiyor Fatih Bey. Okuma muhteşem bir şey. Yani içine girdiğinizde o dünyadan çıkabilme şansınız yok. Öyle muhteşem bir şey.
Hı hı.
Son nefesinize kadar okursunuz. Ama bunu yapamayan insan, güya zamanı olmadığını iddia eden insan hiç olmazsa dinlesin. İstanbul'da kaldığım yıllar Fatih Bey çok hoşuma gider. Metin Akpınar, Zeki Alasya rahmetli.
Hı hı.
Hiç kaçırmam oyunlarını. Bunların oyunlarını Fatih Bey bir buçuk ay önce, iki ay önce biletlerini alırım. Mutlaka her oyuna giderim. Fakat çok ilginç. Oturduğum yer Kadıköy. Bu tarafa geçiyorum, okul bu tarafta. Şimdi gidip gelirken Fatih'ciğim, arabada o zaman e, kaset çalarlar var.
Evet.
Bilirsiniz kartuş böyle büyük.
Evet.
Bakın çok enteresan bir şey. Ben o oyunun kartuşunu alırım. Yani o anda izlediğim oyunun kartuşu çıkar zaten.
Hı hı.
Piyasada satılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani diyelim oyun ismi X. X isminin şeyi çıkar. Metin Akpınar Zeki Alasya. Bunu alırım. Neden? Şimdi oyunu izlediğim halde o kadar hoşuma gider ki kaçırdığım bir şey var mı? Fatihciğim şeye takarım, teybe takarım.
Teybe.
Boğaz Köprüsü'ne evden çıkıp okula gidene kadar onu açarım. Bakın birçok insan müzik dinler değil mi? Ömer Uzunoğlu o tiyatro oyununun konuşmalarını dinler. Dikkat edin.
Vay.
Müthiş bir şey bu. Yani neyi kaçırdım? O kadar hoşuma gider ki gülünecek yerde gülerim. Yani hiçbir şey beni o kadar rahatlatamaz. Bakın orada da öğreniyorum. Yani zannetmeyin ki o teybi dinlediğimde ben aynı şeyi yaşıyorum. Hayır.
Değil.
Kaçırdığım birçok şeyi alıyorum. Tekrar ediyorum bakın. Yani yaşadığımı tekrar ediyorum. O an yaşıyorum. Hem mutlu oluyorum, hem coşkuyla doluyorum, hem de bir şeyleri yeniden öğreniyorum. Yani o insanlar tiyatro yaparken bu tip insanlar çok. Yalnızca size gülmeniz için oyun espri yapmıyorlar. Bunlar o kadar büyük hayat dersleri veriyorlar ki size yaşanmışlıklardan, gelecekle alakalı, geçmişle alakalı.
Evet.
İşte bunlar bizim için sanki alfabe, öncümüz yani.
Aha.
Bize birçok şey öğretiyorlar. Ben bunu niye kaçırayım? Başka yapan insan var mı çok merak ediyorum bakın. Bu yaşımda soruyorum.
Evet.
Gerçekten bilmiyorum.
Bu arada açıkçası ben yaparım hocam.
Hiç duydunuz mu? Ben yaptığım bu Fatih'ciğim.
<laughs> Yani ben varım diyeceğim de. Evet, ben, ben de böyle biriyim çünkü.
Düşünün. Hangi oyunu izledimse Fatih'ciğim, ama özellikle Metin Akpınar, Zeki Hasan, mutlaka şeyi alırım.
Evet. Evet.
E, Arif Poyrazoğlu, Korhan Abay. O ikiliğini de alırım.
Evet. İki.
Kasetini takarım Fatih'ciğim. Bir yerden bir yere gidene kadar onu dinlerim.
Pekiştirdi.
Birçok insanla müzik dinler. Saygı duyuyorum.
Evet.
Bazı insanlar belki farklı şeyler izler, dinler. Ama bakın ben bundan bile büyük bir keyif alabiliyorum. Burada aslında çok ciddi bir ipucu var anlayabilen insan için. Yani öğrenme yalnızca okuyarak değil, aracınızı kullanırken dinleyerek de oluyor. Ki bugün öyle kitaplar var ki bağışlayın, sesli kitaplar.
Hı hı. Sesli kitap diye.
Yani bakın Fatih Bey, yani, yani birçok insan bana bahane üretiyor. Ya hocam hiç zamanım yok. Şimdi buna şu, bu insanlara şu şöyle bir şey söylemek isterim. Abartma değil benimki. Günde en az Fatihçiğim üç veya dört toplantı yaparım. Onun dışında televizyon programları, böyle bu tip programlar artık veya normal toplantılar hiç geçmiyorum. Şimdi bakın zamanım yok diyen insana sorun akşama kadar ne yaptığına, yani bilmiyorum ben, ya işi vardır sorumluluğu ya okulu vardır, yani bir şey vardır ama ne kaç tip bir farklı insanla toplantıya kattınız veya neyi kattınız bugün topluma diye sorun, ne cevap verirler çok merak ediyorum.
Yok.
Şimdi bu kadar işin arasında eğer gerçekten okuyabiliyorsam, yani birçok insan ne olur beni bağışlasın. Yani benimki farklı görünmek değil ama okuyamıyorum e, kisvesinin arkasına saklanmanın gereği yok. Okuyamıyor musun değerli kardeşim? Saygı duyuyorum, sesli kitap var ya, aç.
Sesli kitap. Sesli kitap.
Yani bağışlayın, müzik dinleyene kadar ne olur aracınızla bir yerden öbür tarafa giderken bu kitabı dinleyin.
Evet.
Niye kaybederiz?
Aha.
Hiçbir şey. Ama biz bunu yapmıyoruz Fatih Bey ve bahane üretiyoruz.
Hocam ben şunu da gördüm. Yani e, o e, sesli kitap diyorsunuz da normal kitap, kitap özeti.
Kita-, yani artık şeye tahammülü yok hocam. Yani sonuna kadar bitirmeye tahammülü yok. Yani özet almak istiyor. Özetini dinlemek, özetini duymak.
Ama aynı keyfi alır mısınız?
Ne kadar hızlı, e, tüketime girdiysek, halbuki dediğiniz gibi burada bir keyif var.
Aynı şey mi Fatih Bey?
Bir de pekiştirmek var, pekiştirmek var.
Ve yaşananlar var arada.
Size söylediğiniz bana çok uyan bir model hocam. Ben bazen eşim bazen der ki aynı şeyi tekrar niye izliyorsun? Aynı şeye tekrar niye bakıyorsun? Bazen aynı filme tekrar bakıyorum.
Fatih'ciğim ben de bakarım.
Defalarca bakıyorum.
Bağışlayın, ben de öyle.
Çok sevdiysem onu pekiştirmek için bakıyorum.
Bakın olayını alıyorum bir şey.
Aradaki detayları almak için bakıyorum halbuki.
Kaçırdıklarımı öğreniyorum değil mi?
Aynen öyle.
Düz söylüyorum.
Yani aynı şeye neden bakıyorsun? O aynı şeye bakmak da bir lezzet aslında.
Çok farklı şey aslında.
Ee, oradaki <laughs> evet.
O aynı şey çok farklı şey.
Evet.
Bakın düşün, oyunu izlemişim canlı ama defalarca o kasette onu izliyorum, dinliyorum yani onu.
Hı-hı.
O kadar mükemmel bir şey ki ama bunu işte keyif alabilecek insana anlatabilmek önemli.
Anlatmak lazım.
Yine işitseller Fatih'im, vaktimiz nasıl bilmiyorum.
Vaktimiz, e, bir, e, birazcık daha var hocam. Bir üç dört dakika.
Mesela e, müziği çok severler Fatih'im.
Hı hı.
Yani müzikten çok olan, hoşlanan insanlar, müzik yapan insanlar, müzik dinlemekten keyif alan insanlar işitseldir.
Hı hı.
Bunu bir kere baştan söyleyeyim, evet.
Evet. Evet.
Ama bağışlayın, müzik derken burada bir parantez açmak isterim. Tırnak içinde çok özür diliyorum, bu arabesk ve absürt müzikten bahsetmiyorum.
Evet.
Yani gerçek müzik, bu her şey olabilir, opera bile olabilir.
Hı hı, hı hı.
Ama gerçek müzik olacak yani. Hani gerçeğin dışındakiler farklı bir şey.
Evet.
Onların verdiği haz farklı, onları yaşayan insanların hissetmek istedikleri şeyler farklı.
Hı hı, hı hı.
Yani normal müzik dinleyen, diyelim Türk sanat müziği veya pop dinleyen bir insanın bağışlayın aldığı keyif de onunki çok farklı.
O da
Buyurun.
o da o da biraz benim alanıma girdiği için ben oraya bir tane bir başlık açmak, şey yapmak istiyorum.
Siz tabii daha tabii, çok mutlu olurum.
Bir parantez gireyim veya en azından.
Buyurun.
Orada şu var hocam, yani sizin söylediğiniz o gerçek müzik ya da şey dediğiniz mevzu, yani psikolojik durumlar söz konusu. Ee, o sizin söylediğiniz gibi o bizim biraz önce bahsettiğimiz gerçek müzik dediğimiz şeyler o insana, e, rahatlama ve, e, iyi bir duygu verebilme hali olan melodilerin içerdiği bir bütün. Bir de o absürt dediğiniz şeyde insanın haleti ruhiyesini bozan acı veya, e, evet, travmatik, evet, travmatik, evet, duygular veren, travmatik duygular veren, e, ajitasyon duygularını veren, işte o dediğiniz işte müzik değil o.
Acı. Acı istiyor. Acıdan besleniyor Fatih Bey. Oradaki olan müzik değil bak. Çok özür diliyorum. Açıklama getireyim. Bu, bu müzik değil yani. O acı istiyor Fatihciğim.
Kesinlikle müzik değil o.
Yani bakın müzik dinleme derken biz normal müzikten bahsediyoruz.
Evet, müzik değil o.
Opera dahil.
Hı?
Opera dahil, bale dahil. Ama o acılı şeyler, oradaki insan farklı şey yaşamak istiyor.
Hı.
Yani acısını körüklemeye çalışıyor. Bu müzik değil.
Körüklemeye çalışıyor. Bu müzik değil.
Yani buna ha, bunu bir kere ayıralım.
Evet, bunu, bu bayağı bir konu.
Müzik derken bu çok özel bir şey bu.
Aynen bunu ayırmak lazım yani.
Bu psikolojik bir şey aslında.
Bunu açsak açarız ama açılacak şey değil ama o bu değil yani.
Ha.
O, siz bunu, e, çok güzel söylediniz.
İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Müzik olarak bakmasınlar lütfen.
O bakmasınlar aynen.
O ajitasyon, o acı, acıdan beslenen insanlar Fatih'ciğim var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Toplumumuzda maalesef o insanlar huzur ve mutluluktan huzursuz oluyorlar.
Tek arzuları acıyı yaşamak. Yani kodlanmış.
Bunu belki e, izleyicilerimiz e, iyi anlasın diye şunu söylemek isterim.
Buyurun.
Bununla sizin söylediğinizde kitap var, kitap var. Kitap okuyun derken e, siz iyi kitaptan ve besleyen kitaptan bahsediyorsunuz. Ama bir kitap var ama onu okuma diyorsunuz gibi. Aynı o müzik var, müzik var da aynı, aynı, aynı kategori.
Evet. Ya bunu ayıralım. Bu o kadar özel bir şey ki.
Evet, bunu anlatmak istediniz.
Yani ben o ajitasyonu izleyerek, dinleyerek ben müzik dinliyorum dersen aldatma.
Evet, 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 evet. Yanlış olur.
Sen ondan besleniyorsun.
Yanlış olur. Evet.
Sen ondan hayat buluyorsun ve sen onu yaşamak zorundasın.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Bağışlayın esrar gibi, eroin gibi. O müthiş bir şey, onun tarif eden. Öyle bir müzik olarak.
Güzel açıkladınız onu da.
Peki. <laughs> Burada noktalayalım Fatih'ciğim.
Evet. Peki. Evet, bugün e, işitsel temsil sistemini derinlemesine üçüncü boyutuyla incelemiş olduk.
Üçüncü boyutunu burada bitirelim.
Bir sonraki programda nasıl yapalım hocam?
Devam edeceğiz inşallah. Muhtemelen işitselle gidebiliriz.
İşitselden devam edelim mi?
Tabii dokunsala geçmeden bir defa daha geçebiliriz.
Hocam ben de o zaman kapanışta aklıma gelen bir şeyle bir sonraki programda incelemek adına söylüyorum. Bir de şöyle bir şey var mıdır eğer varsa, görsel görselle çok iyi anlaşır mı, yoksa zıt kutuplar birbirini çeker, yoksa görsel aslında kendi gibiden sıkılır mı, işitselle mi, dokunsalla mı? Kim kiminle birazcık daha, kim ortalamadadır? Sanki dokunsal biraz daha görsel ve işitselin ortalaması mıdır falan, bunları bilmiyorum. Bu sormak istiyorum. Vaktimiz yetişmedi ama
Var ama şunu bilsinler, bu önemli. Öbür haftaya bırakmayalım bunu Fatih'ciğim. Aynı tem sistemleri çok daha kolay anlar.
daha kolay anlaşılır.
Ama ayrının özelliklerini anlatacağım, çekiciliğini anlatacağım bakın.
Ama biraz daha hani şey, zıt kutuplar çeker diye bir şey de var.
Onu anlatacağım, onu anlatacağım.
<laughs> Öyle de bir durum var.
Onu yalnız lütfen hatırlat, onu anlatacağım.
Evet. Kendi gibi olandan sıkılabilir. Belki biraz zıt kılıkta falan filan, onu bir merak uyandırmak istiyorum ben.
Onu anlatacağım. Onu, ama en kolay, en kolay anlaşma Fatih'ciğim kendi gruplar arasında.
Kendi grupları arasında.
Çünkü aynı şeyi hissediyorlar, aynı şeyi düşünüyorlar, aynı biçimde hareket ediyorlar, sıkıntı yok. Ama o zıt kutuplar, kutuplar çok ilginç. Onu farklı bir örnekle açıklayacağım haftaya.
Belki de hocam e, o zıt kutup önce e, kendi çekiyor. Yani anlaşmak tamam anlıyorum ama kendinde olmayan o cazip mi geliyor ilk etapta, ilk bakışta?
Kendinde olmayan olduğu için Fatihçi girmek istemiyorum tabii. Bunu şey olarak düşünün. Tabii bunu şöyle düşünelim. Artı eksi, yani bir prizle e, erkek ve dişi düşünelim. Nasıl uyum oluyor birbirine? Aynı tip. Yani karşı olan kutup daha çok çekiyor. Bunun artısı da var, eksisi de, onu haftaya konuşalım.
Evet, ben buraya bir soruyu e, işareti koyup belki de biraz merak uyandırmak istedim.
Harika bir konu bu. Çok farklı açacağım hem de bu konuyu. Tamam.
E, ve uyandırdığımı da düşünüyorum. Bir sonraki o zaman programda bu konuyu da irdeleyeceğimizi düşünerek şimdilik bu kadar diyoruz.
İnşallah. Hoşça kalın diyoruz.
E, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.